Evet. Nihayet açıldı. Ya kaç. Bu ne? Üfleyeyim karışma, üflüyor. Diyorum. Ne zahmetler böyle. Niye böyle zahmet ettin?
Senin için.
Benim için mi? Karıcığım ama zahmet etmişsin. Vallahi hiç gerek yoktu bak. Söyledim yani.
15. yılımız özel. Çünkü sen dünyanın en iyi ve en güzel kocasısın.
Teşekkür ederim. Sen de dünyanın en iyi insanısın, en iyi eşisin, en iyi annesisin.
En merhametli, en iyi kalpli. Ve seni çok seviyorum.
Ben de seni çok seviyorum.
O yüzden.
Ama zahmet etmişsin. Vallahi hiç gerek yoktu kardeşim ya. Balonlar balon.
Olsun, yapmak istedim.
Güller, güller zahmet etmişsin vallahi.
Gül döktüm yollarına.
<laughs> Teşekkür ederim.